Evet Halis abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hamdolsun, sen nasılsın?
İyidir abi. Bugün ne anlatıyorsun bize?
Bugün bu binada yaşadığım sıkıntıları anlatacağım.
Hadi bakayım. Evet. Bu da sektöre dair şeylerdir. Sıkıntılar. Bir gün bir sıkıntı bölümü yapalım mı ya? Herkes böyle yaşadığı problemleri anlatsın.
Yapalım ya.
Vallahi bir sıkıntı.
Derdimizi birbirimize anlatalım.
Vallahi olur ha sıkıntı.
Bak bu dünyada insanlar derdini anlatacak çok az kişi bulabiliyor.
Ya.
Dert dinleyecek adam sayısı da çok az. Biz birbirimizi dinleyelim.
Evet. Ne oldu abi?
Psikoloji serisine başlayalım.
Olur. Kabaca psikoloji.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Bu hafta bize ne anlatıyorsun?
Çözünürlük konuşuyoruz bugün. dört K, sekiz K, iki K, bir nokta dört K, iki nokta dört K,
Bundan çarpanları iki, iki, iki mi gidiyor?
beş buçuk K yok çözünürlüklerde. Gerçi evet iki kat olaraktan artıyor ama var.
altı K var belki.
Aralıklı K'lar da var. Mesela beş nokta dört K var. Neden altı değil? Niye beş değil?
Spor ayakkabılardaki aralıklı numaralar gibi bir şeyler ha.
<laughs> Aynen öyle.
altı K, sekiz K, dört K onları konuşuyorduk. O sırada
Bunu çok kabaca bir şekilde anlatabiliriz çözünürlüğü. Bir tepsi düşünelim. Tepsinin içine bir hamur açacağız biz. Çözünürlüğü de böyle anlatmak muazzam bir şey ya. Şimdi hamur,
sen ona tepsi deme. Hamur tepside açılmaz, leğende açılır.
ya hayır yani o tepsiye o hamuru yayacağız diyelim yani.
Tamam.
Tepsi dikdörtgen. Sensör de dikdörtgen.
Pizza yuvarlak.
Hamur şekilsiz sonuçta abi.
Kaç para vereceğim sana?
yetmiş beş vereceğim diyorum. yüz lira veriyorsun.
Tamam sen, ben sana
yirmi beş sana veriyorum, hala yetmiş beş vereceğim diyorsun.
tamam ben kaç para vereceğim sana?
yüz lira verdim. Bana para vermeyeceğim. Ben sana vereceğim.
Tam yetmiş beş lira kaç para vereceğim sana?
Sen bana vermeyeceğim. Ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacığım al bu senin paran diyorum sana.
Yok.
Soru sorulmamış mıyım geçen?
Hayır ya. <laughs> Kendinizi vermiyorsunuz. Ama ben göreceğim sınavda sizi. Ben sınavda göreceğim sizi, tamam mı? Sınavda şimdi geçin dalganızı.
Şimdi geçin dalganızı.
Ben paramı kazanırım. Bak ben gelir anlatırım buradan. Sorun değil. Ben sınavda size göreceğim. Bunların hepsi size zarar sınavda yani.
Bu arada izleyicilerimizin dikkatini anlattığı için para almıyor arkadaş. Öyle bir şey beklemeyin.
Evet, sevdiğim için para alıyorum. Ben ben gelir dersimi anlatırım. Ben ben buraya çıkar konuşurum. Ben sizi göreceğim. Bundan sonra da eski Mansur öğretmeni bulamayacaksınız.
Sevgiyle para.
<laughs> Sinirlenen hocalar oluyor ya. Bu soru da çıkacak sınavda.
Şimdi yuvarlak leğende hamuru açtım.
Yuvarlak değil. Buradaki dikdörtgen detayı önemli. Dikdörtgen tepsiye bir hamur koyduğumuzu düşünelim. Ve o hamuru işte tepsinin etrafına doğru yayacağız ve tam olarak oturması gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki işte dikdörtgen tepsiyi sensör olarak, hamuru da çözünürlük olaraktan, görüntünün boyutu olaraktan düşünelim.
Hı hı.
Şimdi eğer hamur küçük olursa biz ne yapıyoruz? Tepsiye böyle sığdırmaya çalışıyoruz ve bozulmalar oluyor hamurda, değil mi?
Evet.
Ama yeterli hamurumuz olursa biz o tepsiye onu rahatlıkla sığdırabiliyoruz. Her tarafı eşit bir şekilde bozulmalar olmadan o hamur oraya yerleşiyor.
O kadar güzel anlattın ki seni tebrik etmek istiyorum.
Buradan da teşekkür ederim. <laughs> Tepsiye yayılıyor ya hamur. Bozulmalar olduğu zaman aslında o bozulmalar çözünürlüğün sensöre veya görüntünün yetersizliğinden de oluyor. Ne gibi? Mesela şimdi bizim elimizde bir görüntü var. dört yüz seksen p. Bir görüntü daha var. dört K dediğimiz değerde. Tabii bu K'lar veya işte o çarpılı şeyler de bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, bin yirmi dörde yedi yüz altmış gibi falan. Bu nasıl oluşuyor? Ekran şu şekilde.
Aa, çalışıyormuş.
Metin yok yalnız, öyle dikkat edin. Yatay ve dikey olaraktan şu aralıklarda pikseller var. Hem buralarda hem de şu kısımlarda pikseller var.
Önce X sonra Y düzlemi mi çalışıyor orada?
Aynen. Yani önce X bin dokuz yüz yirmiye, sonra Y bin seksen veya işte kaçsa bin yirmi dörde sekiz yüz altmış gibi. Biz buna çözünürlükte, yani X ve Y düzlemi olaraktan düşündüğümüzde resolution, çözünürlük diyoruz. Diyelim ki işte bin dokuz yüz yirmiye bin seksen bir tepsi var elimizde. Biz oraya ne kadar büyük görüntü koyarsak bizim o tepsiyi, o hamuru yaymamız o kadar kolaylaşmış oluyor. Ama daha küçük bir hamur koyarsak bozulmalar meydana geliyor. Neden? Görüntünün ekrana sığması gerekiyor çünkü. Sığdırmak için o görüntüyü aslında pikselleri büyütüyorsun. Hani biz kurgu yaparken scale atıyoruz ya, büyütüyoruz.
Hamur incelmiş oluyor.
Aynen.
Arkası görünmeye başlıyor.
Aynen.
Kalitesi azalıyor.
Aynen öyle. Yani oradaki o çözünürlüğü, onun kalitesi düşmeye başlıyor. Kabaca çözünürlüğü böyle anlatabiliriz. Aralıklı çözünürlükler var demiştik mesela beş nokta dört K, iki nokta iki K gibi. O da şu sebepten dolayı oluyor. altı K'lık bir çözünürlük, altı K'lık bir çözünürlüğü biz ekrana veya işte yayın platformuna koyduğumuz zaman orada yayına gideceği sıralarda her işlemde o çözünürlükte bir azalma meydana geliyor. Aslında hani altı K beş K'ya iniyor diyemeyiz ama altının beş nokta dörde gelmesi oradaki sana en net görüntüyü sağlamaktır. Biz fotoğraf lenslerinde F değeri kullanıyoruz. F-stop. Ama sinema lenslerinde mesela T-stop vardır. T. Ve mesela diyaframlarda bizim diyaframlarımız bir nokta dört, bir nokta iki, bir nokta dört, bir nokta sekiz, iki, iki sekiz gibi iki kat olaraktan gider. Ama T değerlerinde sen o bir nokta dört ile bir nokta iki arasında bir nokta üç gibi bir diyaframda ayarlayabilirsin. Neden? Işık sonuç, yani fotoğraf lensleri için söylüyorum. Profesyonel olmayan genel olarak. Yani T lensler direkt profesyonel. Işığın bir kırılma açısı var ya. O açıyı tam olaraktan sağlayaraktan sana bir bir stop değeri daha vermiş oluyor. T değeri. Kabaca böyle diyelim çünkü karışık bir konu biraz.
Yani araya akor atmış gibi bir şey oluyor.
Aynen araya akor atıp o geçişi daha iyi sağlıyor diyelim. beş nokta dört K gibi değerler de o bozulmayı engellemek için tam değeri sana veriyor. O aralıklarda o yüzden oluyor.
Geçtiğimiz bölümlerde sensör boyutundan bahsettik ya biz.
Hı hı.
Bunun e, piksel boyutu ve çözünürlük arasında bir farkı var mı?
Var, fark eder. Ne gibi? Bu arada çözünürlükler Belirlidir. Yani iki kat olarak da işte iki yüz kırk x değerlerini düşünelim. iki yüz kırk, yüz kırk dört, iki katı işte iki yüz kırk. O arada tabii tam iki kat olmuyor da iki yüz kırk, işte üç yüz altmış, dört yüz seksen, yedi yüz yirmi, bin seksen, bin dokuz yüz yirmi, işte iki bin küsur tak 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 artıyor. sekiz K artık on altı K'lara falan çalışıyor şu anda Çin ama şimdi senin sensörün eğer dört K bir sensörse haliyle sensördeki pikseller de o kadar fazla küçülüyor ve sayılar artıyor. Şimdi mesela dört K'lık bir görüntüyü izlediğimiz zaman biz bunu destekleyen bir ekranda, çünkü referans bölümünde konuşmuştuk ya. Şimdi mesela bu monitör Full H D bir monitör ve L E D bir monitör. Ben buraya sekiz K'lık bir görüntü koyarsam tabii ki göze daha hoş gelecek. Çünkü daha fazla veri var, daha fazla çözünürlük sana sunuyor ama sen sekiz K görmüyorsun. Çünkü monitörün sana çıktı verebileceği detay en fazla Full H D veya dört K verebiliyor. Sinema şeyleri için de böyle. Mesela Blu-ray sinemalar oluyor ya, karşıda falan var. Diyor ki on altı K, sekiz K. sekiz K da film sekiz K olmadıktan sonra onun bir anlamı yok. Mesela bunun aynısını şeyde de görebiliriz. Kurgu programlarında çıktılar oluyor. dört K çıktı alabiliyorsun. YouTube'a yüklüyorsun dört K diye gösteriyor ama verin dört K değil. Ya bu sadece kodek dediğimiz bir şey var, onu ekliyor. Bu yüzden eğer sensörün mesela dört K, görüntü zaten dört K alabilirsin. Ama bin seksen görüntü çektiğin zaman dört K'lık bir sensörde bin seksendeki veri yine bin seksen. Ama içerisindeki işte I P P dediğimiz bir meselesi var o sensörlerin içerisinde. Çözünürlüğün her birinin içinde bir bit var. Piksel dediğimiz olay, demin dedim ya, şuradaki bin dokuz yüz yirmi tane pikselle şuradaki bin seksen tane piksel, işte dört K bir şey düşünelim. İşte buradaki dört bin altmış dört tane piksele, iki bin küsur tane piksele nazaran haliyle daha geniş aralıklı oluyor. dört K olunca sıkışıyor. Sıkışma olunca ne oluyor? Sen görüntüyü, görüntüdeki netliği görüyorsun. Bunu şöyle açıklayalım. Biraz karışabilir çünkü.
Kel dört K dört K değildir. Her sakallıya da dede denmez.
<laughs> Aynen. Şöyle bir detay var ama mesela bin seksen p'lik bir görüntü pikseller böyle duruyor diyelim. dört K'da o pikseller birbirine yanaştığı için görüntünde bozulmaları sen görmemiş oluyorsun. Aynısı sekiz K için de geçerli. Yani
Senin sayende bundan sonra e, hamur sever bir Konyalı olarak pizzaya hiçbir zaman aynı göze bakamayacağım.
<laughs> bir tane şey kır şeye e, etli ekmekçiye gidip aa bana bir dört K yapar mısın <laughs> tarzı böyle tatsız.
Etli ekmek köyüne kafama geçmiş zaten.
<laughs>
Yüksek çözünürlüklü kameraların faydaları neler? Yüksek çözünürlüklü olması.
Yüksek çözünürlüklü olması. Şimdi yüksek çözünürlük işte dört K, sekiz K, altı K, işte on altı K demin dediğim gibi on iki K falan. Bir kere yüksek çözünürlüklü kameralar sadece sana yüksek kalite, yani yüksek resolution vermesinden ziyade sana iyi bir bitrate aralığı veriyor. on altı bit konuşmuştuk bitrate'i, dinamik aralık bitrate. Sana o çözünürlüğün içinde bunları da verdiği zaman senin görüntün haliyle çok daha iyi olmuş oluyor. Şu detay önemli. Mesela biz Instagram'da gezerken dikkat ederseniz orada videolar, fotoğraflar hızlı bir şekilde yükleniyor. Sen Instagram'a girince bekliyor musun? Hazır oluyor hemen altında.
Bunun sebebi senin görüntünü Instagram bir standarda getiriyor. sekiz K'da çeksen örnek veriyorum üç yüz altmışa getiriyor. dört K'da çeksen üç yüz altmışa getiriyor. Ama demin dediğim hamur <laughs> muhabbetinden o pikseller ne kadar fazla olursa üç yüz altmışa düştüğü zaman kayıp o kadar azalıyor. Yüksek çözünürlüklü kamera kullanmanın artılarından biri bu. O piksel değerleri fazla olduğu için yükleyeceğim platformda, tabii hani sosyal medya için demiyorum sadece, televizyon için de böyle olabilir. Çok daha iyi görüntü verir. Bozulmaların azalır. Ek olaraktan da bu çözünürlük eğer demin söyledim yani bitrate, dinamik aralık gibi değerlerde de desteklendiği zaman haliyle ortaya çok kıymetli bir şey çıkmış oluyor. Bu çözünürlüklerle birlikte demin de söyledim ya bitrate olayı. Bu çok önemli. Yani dört K çeken bir kamera var. Tabii desteklemesiyle de alakalı. sekiz bitrate veya on bitrate çekiyor. bin seksen p, on iki, on altı bitrate çeken bir makina gözü çok daha tatmin eder. Çünkü gözün dört K mı sekiz K mı onları ayıramaz yani.
bin dokuz yüz yirmiye bin seksen dört K bir görüntü aldık.
bin dokuz yüz yirmi bin seksen dört K bir görüntü alamazsın. dört K'da dört K'dır, bin dokuz yüz yirmi <laughs> Ya Allah'ım.
Heh, bak seni denedim. Ben seni denedim. Oluyor evet abi, bir saat denedim.
Yani araya boşluk verince Hasan taklidi ediyorsun zannettim.
Ben de evet abi.
Yok yok abi, ben Mansur abi denedim. Bakayım dedim ayıkacak mı dedim.
Ben oradan bağlayacağım mı diye.
Şimdi tamam. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir görüntü aldık. yedi yüz yirmiye dört yüz
altmış.
Evet.
dört yüz altmış bir şey aldık.
İkiye böl.
Kırpacağız yani, tamam mı?
Heh.
Peki bu onun çözünürlüğünü değiştirir mi?
bin dokuz yüz yirmi
Çünkü yakınlaştıkça biraz daha kamera piksellerimiz büyüyecek mantıken. Bu konuda ne düşünüyorsun abi?
bozulur. Bozulur. Yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir şey çektin. Sen mesela onu küçülttün. Ya küçültmek demek ne oluyor bu arada burada? Mesela bin, bin dokuz yüz yirmi bin sekseni sen işte bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekize çekersen onu küçültmüş oluyorsun aslında.
Kırpacağız.
Hamuru yaydın. Hamuru daha da genişletmek aslında kırpmak oluyor. Çünkü ortasına doğru büyütüyorsun görüntüyü. Ne oluyor? Bozuluyor.
Bunu yedi yüz yirmi p ile kıyasladığın zaman birini bin seksenden yedi yüz yirmiye çektim. İkisi aynı görüntü verir mi?
Verir. Neden? Aslında şöyle verebilir. Ee, yedi yüz yirmi çekmenle bin dokuz yüz yirmi çekmen arasında veri farkı var bir kere. Yani yedi yüz yirmi, yani bin dokuz yüz yirmi yedi yüz yirmiye çekmenle yedi yüz yirmi direkt yedi yüz yirmi kullanman arasında farkı görürsün. Ama o hani e, biz normalde mesela scale atıyoruz ya programlarda. Scale dediğimiz kurgudaki işte ebatı değiştirmek. Bir nevi çözünürlük boyutunu değiştirmek. Kadraja göre, yayın platformuna göre. Sen onu yaptığın zaman oradaki farkı görüyorsun ya. Bunda da öyle oluyor aslında. En çok verinin doğal kullanımı neredeyse bin dokuz yüz yirmi bin seksen ise o, o şekilde kullanman gerekiyor. yedi yüz yirmi ise yedi yüz yirmi şekilde kullanman gerekiyor.
Böyle video çekerken yatay değil de dikey, dikey çekenleri dövüyor muyuz?
Dövüyoruz ya. Hakikaten döveriz onları ya. Ben bu yüzden, Muris bu yüzden Türkiye'yi dolandık ya biz iş şeyinden.
Bize dediler ki bir iş yapıyorduk biliyorsun o işten. Size dediler işte diğer illerden telefonla yollayalım, siz onları kurgulayın dediler. Dik çekecek, onunla bir daha uğraş falan. Dedim ben yaparım gelip. Muş'a gittim o yüzden. Sevdiğim bir insanla birlikte, evet.
Kabadayı videosunu çekerken ben de telefonla görüntü alıyordum. bin seksen p ama orada F P S'ler vardı.
Evet.
otuz altmış.
Evet. Ne o şimdi? Ne bu yani?
Ne bu yani?
Ne, ne oluyor ya?
<laughs> Ne bu?
Ne alaka?
Ne oluyor? Ne oluyor ki ya? Yani niye var yani? F P S değerin çözünürlükle alakası yok. F P S kare hızı oluyor. Frame per second. Ne demek abi? Saniye başı kare.
Saniye başı.
F P S değeriyle çözünürlük tamamıyla ayrı şeyler. Bitrate ile çözünürlük tamamıyla ayrı şeyler. Yani birbirlerinin içerisindeler. Ortak alanları var ama farklı. Şimdi F P S'e girdiğin zaman çözünürlüğün dışında olan bir şey. Sen altmış kareyi dört K'da çekebilirsin. Ama altmış kareyi yedi yüz yirmi p'de çekemezsin. F P S değerleri senin görüntüdeki oynamalarını etkileyebiliyor. Mesela genellikle F P S değerlerini slow motion, hyperlapse gibi şeylerde işe yarıyor. Çünkü görüntüyü donduruyorsun. Sen o görüntü içerisine ne kadar çok F P S aslında hepsi bir fotoğraf oluyor. Yani yirmi dört kare dediğin şey yirmi dört F P S demek. Saniyede makine bir fotoğraf çekiyor. Bir saniyede yirmi dört tane fotoğraf çekiyor. altmış F P S demek saniyede altmış tane fotoğraf çekiyor. yüz yirmi F P S demek işte saniyede yüz yirmi fotoğraf çekiyor. Hatta o yüzden iki yüz kırk F P S modu var ya bizim makinede mesela. Ne oluyor? Yavaşlıyor. Çünkü o saniye, yani bir saniyede iki yüz kırk tane kare çekmek makinenin normal akışındaki hani zaman şey diyelim normal bir şey olmuyor makine için. Yavaşlatması gerekiyor.
Eskiden şeritli filmlerimiz vardı.
Hı hı.
Her biri bir kare çekerdi. Onu hızlandırıp oynatınca görüntüye dönüşürdü ya.
Aynen.
Aslında aynı mantık devam ediyor şu an.
Aynen.
Yine fotoğraf çekiyor. Fotoğraf çekme sıklığının değişikliğine göre oynatma hızını da değiştiriyoruz. Ee, biz bu ayarları hangisinde kullanırsak daha güzel bir görüntü elde ederiz amacımıza göre. Bunları bir sıralayabilir misin?
F P S değeri arttıkça şöyle düşünelim. Görüntüdeki aslında sunilik artıyor. Ne gibi? İnsan gözü yirmi dört kare görüyor. yirmi dört F P S olaraktan görüyor ve yirmi dört F P S senin, yani bizim gözümüzün yakalayabileceği aralık oluyor. Ve sen hareketleri haliyle hani bir önceki bölümde yapmıştım ya, şu el hareketini yaptığım zaman buradaki sen o hızı da yak- ya yakalayamadığı için göz o çizgiler oluşuyor. Ama altmış kare görüntüler artık yükseldikçe yani kare değeri hareketler biraz daha sunileşiyor. Şimdi bunu ben örnek görüntüler koyacağım buraya, oradan daha net anlaşılabilir. Yani yirmi dört kare çekilmiş bir filmle elli kare, altmış kare, yüz yirmi kare çekilmiş görüntüler bir kere kesinlikle fark eder. Yani göz onu algılayamadığı için oradaki o suniliği görüyor. Şimdi bunu düşünerekten senin yapmak istediğin şeye bağlı olaraktan çözünürlük değerin fark etmeden, tabii şu detay önemli. Şimdi dört K bir çözünürlükte her makine altmış kare çekmez. otuz kare çekebilir. Mesela bu makine altmış elli kare çekiyor.
Ama mesela Blackmagic var. dört K'da altmış kare alabiliyor. Bunlar bu arada önemli özellikler. Yani dört K'da altmış çekmek istenilen bir değer aralığıdır. Şimdi böyle düşünürsek hepsini otuz kareye fixleyelim. Çünkü altmış karenin farkını demin söyledim. bin seksende otuz çekmenle bin seksende yirmi dört çekmen arasında tekrar amaca göre farklılık olabilir ama tavsiyem, eğer böyle bir sinema filmi veya kısa film çekilmiyorsa, hani kısa film için de söyleyeceğim. Kısa film çekilmiyorsa normal gündelik videolar çekiliyor diyelim. Ben altmış kare öneririm. Neden? Videoya oynamak istersin, yavaşlatmak istersin, hızlandırmak istersin. Çok daha doğru olur. Ama eğer bir kısa film çekiyorsan yirmi dört kare çekmek sinematikliği çok daha arttırır. Çünkü neden? Mesela sinemada önemli olan şey şu. Doğallığı çok tutturabilmek. Transformers filmi yirmi dört kare çekiliyor. Bak suni bir film aslında. Yani green'de çekiliyor, efektlerle çekiliyor ama yirmi dört kare çekiyorlar filmi. Haliyle gözün ona şey olmuyor böyle, ya o kadar da değil olmuyor yani. Gözün alışıyor çünkü ona. Çünkü neden? Senin gözün zaten doğduğundan beri yirmi dört kare görüyor. altmış kare gördüğün zaman o sana farklı gelmeye başlıyor. Ha, aksiyon filmleri için F P S hızının artması, o demin söylediğimiz gibi yani bin seksen p altmış kare çekmek, hızlı bir şeyler çekiyorsan işini görür. Çünkü yakalarsın hızlı şeyleri. Ama etkisi değişebilir tabii ki. Yani o yüzden genel bir kalite farkı yok. Ne yapmak istediğine bağlı. Kısa filmde yirmi dört kare öneririm. Yani kısa film, film daha böyle sanatsal şeyler çekiyorsan, daha böyle hani gündelik YouTube işi, hareketli, daha böyle aksiyonel şeyler çekiyorsanız da F P S'leri yüksek kayıtlar öneririm.
Peki ben WhatsApp durumunda paylaşmak için gezdiğim yerlerin doğal fotoğraflarını, daha doğrusu videolarını çekmek istiyorum.
Hı hı.
En doğal şekilde de yayınlamak istiyorum. Sence ben hangi kalite, hangi F P S'te bunu yaparsam maksimum verim elde ederim?
bin seksen p her zaman için yer. Her zaman için yer. Yani bin seksen p genel aralıktır çünkü. Şimdi iki K dört K çektiğin zaman bir kere telefonun dört K göstermediği için senin dört K'lık verinin bir önemi olmayacak çok fazla. Yani çözünürlüğe fark eder. Daha kaliteli gözükür ama e, izleyen kişi WhatsApp durumundan izleyen kişi işte halis bu niye otuz kare demez yani. Onu diyen adamla da bir görüşelim <laughs> tamam mı muhakkak yani.
Daha hızlı kaldırabilmesi için standart bir görüntü e, elde ediyor diyerek böylelikle Mansur Bey'in e, powerbank'i olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldum.
Aynen. <laughs> Sağ ol canım benim. Ya WhatsApp durumu için aynısı. Ve burada ama şu da var. Dediğim gibi ekranla da alakalı. Yani dört K'lık bir görüntüyü WhatsApp durumuna yüklemenle bin seksen, bin seksen p'yi yüklemen arasında fark eder. F P S değeri de o kadar göze çarpabilecek bir şey değil yani. Onu bilen göz anlar. Yani
Yani ben bin seksende çekmek yerine tost makinesiyle çeksem bile çok bir şey fark etmez.
e, o eder işte.
Çünkü WhatsApp'ta duruma bakacaklar.
O eder. Yani dört yüz seksen p, yüz kırk dört p eder.
Eder mi?
bin seksen p otuz, yani bin seksen p olsun yeter. F P S değeri önemli değil.
yedi yüz yirmi olsun anlaşalım.
Yani.
Çok boyutlu oluyor.
Orta hocam bana ho, hocam bana gelişi bin.
Telefonun hafızası doluyor.
Dün çektiğimiz mesela, şimdi yavaşlatacaktık biz onu. Şimdi ben onu yirmi dört kare çekersem benim sınırlarımı daraltmış oluyor. Çünkü yavaş, yani az F P S değeri demek.
Yavaşlatmayınca hem az Oluyor, süne, sünemiyor.
Azalıyor, bozuluyor. Bozuluyor, görüntü bozuluyor. Ama altmış kare yaptığımda ne olmuş oluyor? Rahatlıkla yavaşlatabiliyorum. Şimdi birisi dönüp bunu niye yirmi dört kare çektin demez. Veya niye altmış çektin demez. Tamamıyla kullanımına bağlı yani. Ben şu an otuz derim, birisi der ki ben yirmi dört kare çekiyorum ve yüz yirmi F P S çekiyorum. Daha iyi olur yani. Size bağlı tamamıyla.
yirmi dört kare. Şunu söyleyebiliriz. Korsan yayın siteleri bin seksen p yirmisinden aşağısını kurtarmıyor arkadaşlar.
<laughs> Korsan yayın sitelerine buradan sesleniyoruz. Netflix'i olmayanlar var aramızda.
Cehennemde cayır cayır yanacaksınız.
Evde film cehennem. <laughs>
<laughs> Komisyonunu aldın herhalde oradan. Arkadaşlar bu işlere devam edin. Final sezonunda geliyor. Deminki hareketinizi de unutmadım. Sınavda ben sizi göreceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.